Küçüklükten beri yollarda gördüğümde polisler çok dikkatimi çekiyordu. Özeniyordum açıkçası. Bu mesleği de hakkıyla yapabileceğime inandığım için bu meslek grubuna geçmeye karar verdim bu şekilde. Tabii ki Ankara gibi bir yerdeyiz, başkentteyiz. Trafiğimiz çok yoğun oluyor. Zorlandığımız zamanlar oluyor. Fakat tecrübelerimizle trafiği en hızlı şekilde aktarmaya, vatandaşımızı güvenli, güvenli ve hızlı bir şekilde ulaşacağı yere göndermeye çalışıyoruz. Olası kazalara, kalan araçlara hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz. Trafiğimizi akıtmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımız ilk defa başına gelenler biraz panik olduğu için bizi görünce biraz rahatlıyorlar. Biz hızlı bir şekilde çekicilerimizle araçları yoldan kaldırıp trafiğimizi yola açıp hem de mağdur olan vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde yardımcı oluyoruz. Bir sonraki istasyonumuza, bir önceki istasyonumuza, amirlerimize bilgi aktarıyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde trafiğimizi açmaya devam ediyoruz. Öncelikle bu davranışa devam etmemesi konusunda uyarıyoruz. Davranışına devam ederse öncelikle bedeni güç kullanıp etkisiz hale getiriyoruz. Bu şekilde mücadele ediyoruz. Cezai işlem uygulanıyor. Gösterdiği tepkiyle alakalı, işlediği kural ihlaliyle alakalı yani ceza işlem uygulanıyor. Tabii ki zor şartlarda çalışıyoruz. Soğuk havalarda falan çalışıyoruz. Fakat ailem tamamen destekliyor beni. Hiçbir şekilde yani desteğini esirgemiyor benden. Kadın polis gördüklerinde daha ılımlı yaklaşıyorlar. Hani gergin bir ortam olacaksa bile gergin ortam olmuyor. Ilımlı bir şekilde konuşuyoruz. Yani kural ihlali olduğunda anlatıyoruz bu şekilde diye. Hiçbir şekilde bir sorun yaşamıyoruz genel olarak. Gençler, çocuklar, hatta büyükler, kadınlar, erkekler bile özellikle yanımıza geliyorlar. Yanımıza gelip gerçekten hani bu meslek zor olduğunu bildikleri için, bu mesleği yaptığımız için yani bize tebrik ediyorlar. Gençler fotoğraf çekilmek istiyorlar. Büyüyünce ben de polis olacağım diyorlar. Bu şekilde olumlu tepkiler alıyoruz. Biz de onlara olmaları yönünde olumlu şeyler söylüyoruz. 54-60 merkez 55-31.
55-31 dinliyorum efendim.
54-60 aktarıyor efendim. Milli Müdafadan gelen akımı değerlendirebilir misiniz?
55-31 anlaşıldı efendim.